MC06 hoş geldin.
Bir dakika abi. Selamünaleyküm.
<laughs> Aleykümselam.
Aleykümselam kardeş.
Sen belli ki Ankara'sın. Ankara bebesi sen.
Evet abi.
Adamsın.
Evet, adamsın. Sor bakayım.
Abi bir dakika. Eğer birisinin zihnini okuyabilseydin kimin zihnini okurdun abi?
Birinin zihnini okusaydım kiminkini okurdum? Kimsenin okumak istemezdim. O zihnin içine girdim mi çıkamazsın ya. Vallahi tek tek şu ekibin bütün herkesin zihnini okumak isterdim. Vallahi çok isterdim bak.
Oğlum,
Koray'da çok vakit kaybetmezdim zaten.
<laughs>
Kordi gelir ağzını yüzünü dökerim seni. Benim canımı sıkma oğlum bak. Harbi 10 kilometre uzaktasın, gelir ağzına sıçarım seni bak.
O zihin okuma olayı şimdi mesela ben bir dakika içinde binlerce şey düşünebiliyorum yani bazen.
Hepsini söylüyor sana.
Okuyor? Hangisini
Hepsini söylüyor abi.
Hepsini söylüyor.
Allah Allah.
Ya atıyorum mesela Klaf'a ben bir şey diyorum ya böyle ne boş yaptı amına koyayım ya neyse işte şuraya oturayım da bir rahatıma bakayım falan dedi ya mesela kafasında. O an aklıma geldi mesela duyuyorsun.
Çok fena.
Başka sorun var mı? MHC06 Mamaklı.
Yok abi.
Mamaklı mısın lan? İçime doğdu.
Yok abi, Gölbaşılıyım.
Oo, Gölbaşı'yı severim. Zengin semtidir.
Yok ya.
Hiçbir fikrim yok lan, götümden attım ne bileyim.
Ama
O zaman kardeşim öpüyorum seni.
Ben de abi iyi yayınlar, hadi görüşürüz.
Ya, kaç yaşındasın lan sen?
12 abi.
Ne işin var oğlum senin bu saatte burada?
Vallahi abi akşam seçildim. Bekledim bekledim. Gelmedi. Bari bu şans kaçmaz dedim. Ben de bekledim yani.
Ya senin canını yerim. Hadi git uyu.
Kıyamam ya.
Ay be.
Ya görüşürüz abi.
Öpüyorum seni. Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Canını yediğim.
Bu arada Rana abi daha çok selam söylüyorum. Hadi görüşürüz.
Belli.
Eyvallah.
Hadi bay bay. <laughs> Adama bak ya, beni kullandı, beni memelerimi sıkıp bıraktı ya. Benimle konuştu konuştu sonra dedi ki Rane'ye daha çok selam söylüyorum dedi, gitti ya. <laughs> Vay hadi ya. Ankaralı işte. Ankaralılar birbirini destekliyor Ankaralılar. Çek bakayım yenisini ben merak. Lion Stark.
Hah, yayının sesini kapattım abi. Öncelikle selamünaleyküm herkese.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Hoş buldum. <laughs> Biraz heyecanlıyız ama.
Heyecanlanma oğlum, ne heyecanlanıyorum? Burada gecenin bir vakti biz bize kalmışız.
Aynen ya, Ankaralıyız ne de olsa.
Sen de mi Ankaralısın oğlum? Bütün Ankara burada mı ya?
Ankaralıyız. <laughs> Bu arada zengin semti arıyorsan Mert abinin kaldığı yerleri.
Eyvallah. Biliyorum. Aynen biliyorum canım zaten.
Keçiören. Keçiören gibi.
Doğru doğru. Aynen öyle bu arada yani hani gittim ben böyle bir <laughs> zenginlik görmedim bu arada.
Ya.
Ulan bir tane bir bari 2 milyon değerin altında bir araba görseydim ya.
<laughs> Ya tamam.
Tabii Mercedes'e binemiyor herkes abi.
Tamam neyse dur. Tamam dur.
Bence herkes anlaştı şu anda gülerek.
Evet şu an gayet anlaştık.
Devam edelim kaldığımız
Kardeşim.
<laughs>
Buradan bir selam söylemek istiyorum bizim çocuklara.
Söyle tabii canım.
Mert abinin Discord'undan Arda'ya, Arda'cığım ne yapıyorsun ha? Desi'ye, Suskun'a, ondan sonra Enes'e, İsmet Berke'ye hepsine selam söylüyorum. Bu arada Vegans büyüktür. Deli var.
Eyvallah kardeşim. <laughs>
Beskok bu size adamları bu mu çektiriyor lan?
Mert.
Sen o üç tane Ankaralı arka arkaya gelip <laughs> Yalnız Vegas büyüktür dedi.
Efendim? Aa oğlum içinde bile yoktu.
Hiç yakıştıramadım ya. Ulan hiç yakıştı. Hain. Hain.
Abi Vegans gerekli cevabı gerekli yerde verdi.
Oo.
Yürü git lan buradan.
Ben banlanmadan kaçıyorum. Hadi görüşürüz.
<laughs> Canını yerim, hadi görüşürüz.
Görüşürüz abi. İyi akşamlar.
Gelmiş bizim mekanda bize şekil koyuyor birader, bu ne iştir ya?
Görüşürüz kardeşim.
<laughs> Bu Angaralılar herhalde Mertçi. Ankara'da olup da beni seven yok mu ya? Hepsi Rani'nin adamları. Tabii canım, baksana Arda ne diyor falan diyor ya. Ekipleri hepsi ya bunların.
<laughs> Arda.
Oyuncu bunun. <laughs>